Merhabalar Kanal 68 izleyenleri. Bugün fizyoterapist Metin İÇLİ ile Sağlık Zamanı programında sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz kalp ve damar cerrahı Profesör Doktor Ahmet Tulga Ulus. Bugün yine çok merak edilen bir konuyu görüşeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizleri tekrar konuk etmek bizim için gerçekten büyük bir onur, büyük bir şeref. Bugün özellikle çokça görmüş olduğumuz işte damar tıkanıklığı ve benzeri diye de söylenilen koroner arter hastalığını vatandaşlarımız da çok merak ediyorlar. Bunu konuşalım istedik. Öncelikle koroner arter nedir? Böyle bir soru yönelteyim size ve konumuza başlayalım inşallah.
Sağ olun. Şimdi tabii çok önemli bir konu ve şöyle söyleyeyim. Dünyadaki ölümlerin bir numaralı sebebi kalp ve damar hastalıkları.
Evet.
Maalesef hala bir numaradaki sırasını koruyor kalp ve damar hastalıklarına bağlı ölümler dünyada. Ve dolayısıyla ülkemizde de bu durum devam ediyor. Hastalarım genellikle şöyle gelebiliyorlar. Kimi kalp krizi geçirerek gelebiliyor, kimi de hocam benim babam, annem kalp krizi geçirdi, ailemde var bu tip durumlar. Benim kaderim midir?
Evet.
Kalp krizi kader midir? Yani ben de illa kriz geçirmeli mi, geçirecek miyim ya da yani bundan dolayı bir sorunum olacak mı? Şimdi kalp krizi kader değil. Bazı şeyleri şimdi konuşacağız bugün detaylı olarak. Koroner arterler kalbimizi besleyen atar damarlar.
Evet.
Kalp bir pompa olarak hepimiz biliyoruz, hastalarımız artık biliyorlar. Kalp kanla bütün vücudumuza kan pompalayarak vücudumuzu besleyen ana motor.
Evet.
Bu motorun da kendisini besleyen damarlara koroner arterler diyoruz. Kalbin kendi atar damarları. Şimdi tabii biz doğduktan sonra bütün damarlarda yaşlanma doğumumuzla başlıyor. Yani başlangıçla başlıyor yaşlanma aslında.
Hücre ölümü de oluyor ve yenisi geliyor.
Evet, bir yenilenme de oluyor ama yaşlanma da başlıyor. Yani her şey birbirinin içinde aslında. Damar yaşlanması da işte biliyorsunuz bir kalıtsal, genetik ya da aileden gelen bazı özelliklerimiz var. Kiminin dizleri çabucak etkileniyor, kiminin midesi çabucak, kiminin de damarları daha hızlı yaşlanıyor.
Evet.
Ama sonuçta yaşlanma, damar yaşlanması diye bir durumumuz var. Bu damarlardaki, kalbin kendi besleyen damarlarındaki daralmalar, tıkanmalara biz koroner arter hastalığı diyoruz kabaca.
Peki hocam belirtileri nelerdir? Yani koroner arter hastalığına yakalandığını vatandaş nasıl anlayacak? Ne gibi belirtileri var?
Çok teşekkür ederim. Şimdi koroner arter hastalığına bir kere şunu baştan söylememiz lazım. Özellikle belli yaştan sonra. Mutlaka her yıl check-up'ımızı yaptırmamız lazım. Hani bunu belki siz birçok programda söylüyorsunuz.
Covid dönemi ya da korona dönemi bizi biraz bu konuda alıkoydu. Ancak mutlaka her yıl kalp damarlarımızla ilgili tetkikleri en basitinden başlayarak en ileri tetkiklere kadar ihtiyacımız varsa eğer yaptırmamız lazım. Şimdi belirtileri neler derseniz şöyle başlayalım. Bir kere göğsümüzde bir ağrı hissetmemiz.
Sıkışma.
Sıkışma gibi, yani klasik tabir, kitabi tabir, göğsünüze sanki bir şey oturmuş gibi, bastırıyormuş gibi sırtınıza ve sol kolunuza ve özellikle son birkaç parmağınıza doğru yayılan ve birkaç dakika süren terleme ile size ölüm hissini verecek kadar şiddetli bir ağrıdır kitabi olarak.
Evet.
Yani klasik göğüs ağrısı kalp damarlarının tıkanmasına veya daralmasına bağlı ağrı. Ama bu her zaman böyle olmaz.
Tabii.
Şimdi mesela şeker hastalarında, özellikle kontrolsüz şeker hastalarında hiç ağrı hissetmeyebilir. Çünkü kontrolsüz, yani kastım şu kontrolsüzden, belli kan şekeri aralığını bozulmuş kişilerde sinirler etkilenir. Hatta hep fark edersiniz sizin de branşınız, elde ayakta çorap, eldiven tarzı his kayıplarıyla başlar şekerin yan etkileri.
Tabii. Evet.
Bu kişilerde göğüs ağrısı olmayabilir bu hastalarımızda. İşte o yüzden zaman zaman yapılan check-up, bazen bu tip hastalarımız mesela nefes darlığıyla birkaç defa kalp krizi geçirmiş ama hissetmemiş. Artık kalp yetmezliği başlamış. Nefes darlığıyla, efendime söyleyeyim bir takım hareket kısıtlarıyla bize gelir. İşte gece 2 yastıkla yatıyorum, 3 yastıkla yatıyorum, uyuyamıyorum, gece sık sık nefesim daralıyor, kalkıyorum gibi belirtilerle de geliyor. Ama temelde bu tip olmayan klasik tarzda göğüs ağrısıyla gelir. Ve bu çoğunlukla merdiven çıkarken, yokuş çıkarken, yani eforla ya da yemek yerken, yorulduğumuzda efor dediğimiz koşmayla, egzersizle bu göğüs ağrısını hissedersiniz.
Artan.
Bunun da sebebi normalde kalbimiz çalışırken damarlarda belli bir kan akışı var. Bu daralmaya başladığında kalp damarları ilk başta durduğumuz zaman kalbimize yeter. Ama biz hareket etmeye başladığımızda, koşmaya başladığımızda kalbimizin daha hızlı çalışması lazım. Vücudumuza daha fazla kan pompalaması için.
Oksijen lazım.
Evet, kalp daha fazla çalışması için de kalbin kendi damarlarının daha fazla çalışması lazım. Ama o daralmalar veya tıkanmalar buna izin vermez. Buna izin vermediği vakit kalp yeterince kanlanamaz. Yeterince kanlanamadığı vakit bir takım orada hücrelerde ölümler ve hasarlanmalar başlar. Ve göğüs ağrısını böyle hissetmeye başlarız.
Kalp içerisinde kan olsa dahi kendi besini kası alamıyor içerideki duvardan dolayı, değil mi?
Evet, o damarlarıyla, kendi içindeki kendi damarlarıyla alması gerekiyor.
Kendi damarla alması gerekiyor.
Şimdi böyle bir his eğer varsa mutlaka en yakın acile gitmemiz lazım. Çok hareket halindeysek veya çok efor sarf ediyorsak bir kere bunu durdurmamız lazım, dinlenmemiz lazım. Ve işte kravatımız varsa çözmemiz, gömleğimizi açmamız, rahat nefes alabileceğimiz bir pozisyonda olmamız ve hemen acil aramamız, ambulans aramamız ve hastaneye, doktorumuza ulaşmamız gerekiyor birincisi. İkincisi, böyle bir hasta geldi karşımıza.
<clears throat> İlk önce doktorun muayene etmesi, bizim muayene etmemiz. Ondan sonra da ilk önce bir EKG çekilmesi, yani bu halk arasında kalp şeridi dediğimiz, kalbin elektriki sinyallerinden kalbin durumunu gösteren bir EKG'yi görmemiz lazım.
Evet.
Bu bize belli bir oranda kalp krizi geçirip geçirmediğimizi söyler. Yani %10, 20, 30 maksimum buradan bir şey anlarız. Bunun dışında bir takım kan tetkikleri yaparız. Bu hasarlanmış, demin bahsettiğim kriz anındaki bir şeyler, hücrelerden kana bir takım proteinler yayılır. Bunların düzeyine bakarak kalp krizi geçirip geçirmediğimizi söyler bize bu. Bunu da anlarız. Bunun üzerine eğer biz şüpheleniyorsak hastanın kalp krizi geçirdiğinden veya kalp damarlarında darlık veya tıkanıklık olduğundan biz koroner anjiyo, yani kalp anjiyosu isteriz. Kalp anjiyosunda çok basit, artık o kadar hızlı ve basit hale geldi ki yani bundan 10 sene 20 sene öncesi gibi değil, 5 dakikada kasıktan veya koldan kalp damarlarının içine boya vererek, bir ilaç vererek kalp damarlarının tamamen durumunu görebiliyoruz.
Hızlıca. Sanırım anjiyo sırasında hem tedavi hem tanı da koyabiliyorsunuz değil mi?
Şimdi Metin Bey tabii yani şöyle, eğer şöyle o zaman şöyle ben cevap vereyim. Burada ne yapıyoruz? Burada birkaç tane şey var karşımıza çıkabilecek anjiyoyu gördükten sonra. Bir, medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi çıkabiliyor. Evet. İki, stent balon tedavisi çıkabiliyor. Üç, kalp ameliyatı çıkabiliyor. Şimdi bu söylediğim üç tedavi de birbirinin alternatifi değil. Yani onu yapmayalım da bunu yapalım değil. Şimdi bu çok sorulan bir soru. Benim de çok internette karşılaştığım, cevap verdiğim bir soru. Yani stent mi takalım, ameliyat mı yapalım? Şimdi maalesef bu bizim çarşıya gidip de şunu alayım diye tercih edeceğimiz seçenek değil.
Seçenek yapacağım bir şey değil.
Neden değil? Bu tip ameliyatları ve stentleri bugüne kadar milyonlarca kere dünyada yapıldı. Biz binlerce kere yaptık. Dünyada da milyonlarca kere yapıldı. Biz hangi tedaviyi yaparsak başarı şansını, sonra ne olacağını biliyoruz. O yüzden bir takım kılavuzlar yayınlanıyor dünyada. Bunu ben yayınlamıyorum. Tüm dünyada bir takım birlikler, şeyler, kuruluşlar bir araya geliyor, doktorlar. Bir takım araştırmaların sonuçlarına göre bir şeyler yayınlıyorlar. Bunlara kılavuz diyoruz. Bunlar bize nasıl kılavuz oluyorlar? Diyoruz ki şurada şöyle darlık varsa, tıkanma varsa bunun birinci tedavisi stent veya bunun birinci tedavisi ameliyat. Birinci seçenek. Neden birinci seçenek? Çünkü biliyoruz ki biz orada uygun hastada, uygun damarda stent takarsak bu damarın ömrü uzun oluyor. Ya da başka bir noktadaysa, mesela 3 damar, damarların başını tutan, özellikle şeker hastalarında ciddi bir tıkanıklık varsa bunun karşılığı ameliyat.
Yeri de çok önemli tabii.
Aslında her damara stent takmak mümkün. Peki niye orada ameliyat, burada stent? Çünkü söylediğim hastalarda ameliyatın başarısı daha yüksek. Orada ameliyat yaptığınız vakit hastanın ömrü daha uzun oluyor, hasta daha uzun yaşıyor ve komplikasyonsuz daha uzun yaşıyor. Yani ne demek? Bir daha kriz geçirmeden daha uzun yaşıyor. Yani biz eğer hastanın daha uzun ve daha keyifli, yani yaşamın uzunluğu önemli, bir de kalitesi önemli.
Tabii yaşam kalitesi çok önemli.
Şimdi ben konuşuyorum bazen aile büyüklerimizle de, ya bakın diyorum yaşam uzadı.
Şimdi kadınlarda 81, 82, erkeklerde 79.
Evet.
Ona da itiraz ediyorlar. Niye kadınlarda daha uzun? Ben soruyorum. Diyorlar ki kadınlar biz evde de çalışıyoruz, işte de çalışıyoruz. Erkekler evde dinleniyorlar. Biz ölmeye zaman bulamıyoruz.
Doğru diyorlarsınız gerçekten.
Ya onun için hanımlar daha çok yaşıyorlar.
<laughs>
Şimdi tabii küçük bir espriyle burayı geçirdim ama şunu söylemek lazım. Ömür uzuyor ama ömür yaşlılıktan uzuyor. Aile büyüklerimiz soruyorlar işte gençlikten uzasa keşke daha güzel ya da orta yaşlı ama hayır.
Yaşam kalitesi düşerek uzuyor biraz daha değil mi?
Yaşam, o zaman biz hem ömrümüzün uzun olması amacımız ama kalitesi olması.
Hem de daha kaliteli vakit geçirmek.
Yani kalitesi de daha çok orta yaşta da gençlikte de yapabildiğimiz işleri yapabiliyor olmamız yaşlandıkça. Bunu istiyoruz. Şimdi o zaman bu makineye, vücut dediğimiz makineye çok iyi bakmamız lazım. Buna bakarken de yani eskimemesi lazım. İşte bazen bakıyoruz 60 yaşında hastamız ama 80 gibi duruyor. Bazen de bakıyoruz 80 gibi ama 60 yaşında duruyor.
60 yaşında gibi.
İşte bu makineyi hani nasıl arabamızı götürüyoruz, ihmal etmiyoruz, bakımını yaptırıyoruz yağına suyuna. İşte vücudumuzun da bakımını ve risk faktörlerimizi analiz edip birazdan onlardan bahsedeceğim. Onları ekarte etmemiz lazım risk faktörlerini. Şimdi sonuçta tedavi seçeneklerinden bahsediyorduk. Anjiyoyu yaptık, gördük. Eğer hastaya stent gibi balon gerekiyorsa aynı seansta yapabiliyoruz.
Kılavuzlara uygunsa
Tek kılavuzlara göre. Aynı seansta anjiyo yaparken 5 dakikada stenti balonu yapılıyor, hasta tedavi olmuş oluyor.
tedavi olur.
Ondan sonra takibe giriyor. Çünkü yapılan tedavinin takip olması lazım. Yani biz bir kere bunu yaptık, bitti, artık evimize gidelim, 10 sene bunu unutalım değil. Bunun ilaçlarının ve hastanın belli periyotlarda görülmesi lazım.
Diyetleri, beslenmesi.
Elbette, elbette. Beslenmesiyle vesaire vesaire. Eğer darlıklar aynı şehirdeki caddeler, bulvarlar gibi. Eğer küçük bir sokakta darlık varsa o belki daha az önemli olabiliyor. Ama tam bulvarı, ana caddeyi kapattıysa darlık ya da tıkanım, bu bütün şehri etkiliyor. O zaman işte ameliyatlar girmeye başlıyor. Ameliyatta kullandığımız damarlar stent gibi değil. Stent damarın içine yerleştirildiği için tıkandığı vakit hasta direkt kalp krizi geçiriyor. Çünkü damarın içinde stent.
Evet.
Ama bypass damara ek bir yapı.
Yap.
Ek yapıyla bypass yaptığınız vakit darlığı, orası tıkandığı vakit direkt kalp krizi geçirmeyebilirsiniz. O daha korunaklı bir durum.
Embolinin biraz daha büyüklüğüne bağlı orada.
<laughs> Yani şunu demek istiyorum. Stent de olabilirsiniz, ilaç tedavisi de olabilirsiniz, bypass da. Bu anjiyo sonrası çıkacak tabloyla son derece alakalı.
Stentteki ilaçlı ilaçsız diye bir ayrım var galiba.
Doğru. Metin Bey, ona da şimdi bazı yani stent, aslında stentlerin hepsi sonuçta bir nevi metal.
Evet.
Değişik metal cinslerinden yapılıyor. Bunların hepsi vücuda yabancı. Vücut kendinden olanı tanıyor, kendinden olmayanı düşman olarak addediyor, reaksiyon gösteriyor.
Düşman alıyor.
Yani tıkanmaya eğilim oluyor.
O yüzden bazen bu stentlerin içine ilaç yediriliyor.
Pıhtılaşmayı engelleyen galiba.
Pıhtılaşmayı engellemek bir, intimal kalınlaşmayı engellemek dediğimiz o da vücudun bir tamir prosesi. Damarın içindeki tabakalar büyüyor, büyüyor, damarı tıkıyor. O da büyümesin diye bunu engelleyen ilaçlar da var. Bir nevi ilaçlar. Peki niye hem ilaçlı var hem ilaçsız stent var? Bazı kritik noktalarda takılan stentlerde ilaçlı takmak gerekiyor. Onlar çünkü o bölgeler daha çabuk tıkanıyor. O zaman orada ilaçlı stent kullanılıyor. Bazı düz, tıkanma ihtimali çok az olan yerlerde de ilaçsız stent kullanılıyor. Bu ayrım oradan geliyor. Yani burada darlığın ya da tıkanmanın noktası, açısı, kıvrımı, uzunluğu, yeri, bunların hepsi önemli. Bunların hepsine bakarak doktor karar veriyor nasıl bir stent takmak gerekir ya da stent mi takalım, ameliyat mı yapalım?
Evet.
Şimdi peki biz bu noktalara gelmeden ya da daha doğrusu bu kazalara ya da bu şeylere uğramadan ne yapacak bir şeyimiz var mı? İşte demin başta ilk söylediğimize cevap olsun şimdi. Kader midir?
Kader midir?
Değildir. Şimdi bakın o zaman bir şeyler yapmak lazım. Biz damarların neden tıkandığını biliyoruz. İki ana sebebi var.
Kolesterol.
Bir, anneden babadan getirdiğimiz kalıtsal sebep, genetik sebepler.
Genetik faktörler.
Bunlara bugün bir şey yapmak çalışmaları var ama işte tam 2 2 daha 4 diyemiyoruz, oturmuş değil.
Oturmuş değil.
Ama yapabileceğimiz kısmı ikinci grup. Şimdi bunların birinci sırasında sigara ve tütün ürünleri geliyor.
Evet.
Neden tütün ürünleri diyorum? Sadece sigara değil. Puro, pipo, şimdi gençlerin arasında çok moda nargile ama bunların hepsi zararlı.
Evet. Evet.
Bunların hepsi tütün ürünü. İçinde malum çok çeşitli, çok toksik maddeler var.
Toksik bakteriler çok fazla.
E şimdi efendim benim babam 80 yaşında sigara içiyor, ona bir şey olmadı.
Onun vücudu kaldırıyor belki onu.
Şimdi Metin Bey, biz bunu öyle düşünmememiz lazım. Biz şunu şöyle düşünmemiz lazım. 100 hasta sigara içiyor, 100 hasta içmiyor. Kaçı kanser oldu, kalp krizi geçirdi, kaçı olmadı. Bütün mesele bu. Baktığımızda oranlarına, çünkü bir kişi diye değerlendirmemek lazım. Çünkü bazı kişilerin hakikaten damarları çok sağlam oluyor. Yani o sigara da içse, başka bir şey de yapsa, onlar genetik olarak çok damarları korunmuş insanlar var.
Bir şey olmuyor.
Ama herkes öyle değil.
Tabii.
Topluma biz geneline, çoğuluna bakarak karar veriyoruz. Sonuçta tütün ve tütün ürünleri damarları tıkıyor. Biz bunu çok çok iyi bildiğimiz bir konu ve ilk ben birinci sıraya sigara ve tütün ürünlerini koyuyorum.
Esnekliği de kaybettiriyor galiba.
Damarların sertliğini arttırıyor ve plak oluşumunu arttırıyor ve tromboz dediğimiz pıhtılaşmayı arttırıyor tütün ürünleri. Ama bunu emin olun, yok işte mentollü sigara içtik, yok pro içtik, pipo içtik, yani inanın inanılmaz derecede.
Hiç alakası yok halbuki. <laughs> Hepsi aynı.
Ya bazı hastamız var, bir tane bile içse damarı tıkanıyor.
Evet.
Ya biz şey gibi, alerjik reaksiyon gibi düşünün bunu. Hakikaten çok zararlı sigara. İkinci sıraya şeker hastalığını koyuyorum. Şimdi hakikaten obezite çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi. Maalesef ülkemizde de şeker hastalığı ve obezite birlikte yürüyor ve hakikaten neredeyse Avrupa'nın ve dünya şeylerinin ortalamalarının üzerine çıktık.
Evet.
Şimdi burada hakikaten çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi tip 1, yani doğuştan şeker hastası olabiliriz, tip 2 sonradan olabiliriz. Ama mesele şekerimizin belli limitler arasında olması.
Burada bunu sağlamak için bu endokrinin konusu, ancak biz şöyle bir o endokrin hocalarımıza destek olalım. Mutlaka diyetimize, yediğimize, içtiğimize dikkat etmemiz lazım. Elbette, elbette. Yani ekmek eşittir şeker. Yani bu da diyetisyen arkadaşlarımızın konusu. Ama mutlaka yediğimize, içtiğimize ve kilomuza, göbek çevremize çok dikkat etmemiz lazım. Sigara, şeker en büyük iki sebep. Üçüncü sırada obezite, yağlanma, spor egzersiz, sedanter yaşam diyoruz. Yani insan mekanizması hareketle çalışan bir mekanizma. Yani böyle su bardağı gibi durun burada dursun öyle bir mekanizma değil. Mutlaka çalışacak. En son bir hastam gelmişti. İki tane de genç oğlu var. Hastam yaşı ileriydi. Ondan sonra hocam biz çok şikayetçiyiz. Babam çok hareketli. İşte, ağaçtan elma topluyor. Şunu ava gidiyor. Ya dedim ki çocuklar gitsin.
Gitmezse hasta olacak.
Yani annemiz babamız evde masanın üstünde duracak bir çiçek değil onlar. Onlar yaşayacaklar, zevk alacaklar, hayattan mutlu olacaklar. İnsan hareketli bir mekanizma. Yani eğer onu o yaşta yapabiliyorsa zaten çok güzel bir şey. Çok seveceğimiz bir şey. Ama bizim onu desteklememiz lazım. Uzaktan korumamız, kollamamız lazım. Mekanizma bu. Şimdi spor önemli. Peki hocam biz spordan ne anlıyoruz? Ne yapmamız lazım? Şimdi her yaşa ait spor farklı. Ben şöyle diyorum. En az haftada 3 gün. En az. Ve minimum 45 dakika. Nedir 45 dakika? Niye? Mesela 40 değil de 40. 30 dakikadan sonra yağlar yanmaya başlıyor. Kötü kolesterol yanmaya başlıyor. O yüzden minimum 45. Ben bir saat yapıyorum. Çok güzel. 2 saat yap. Ama minimum 45 dakika. Nasıl? Yürüyebildiğin kadar hızlı yürü.
Sporla beraber su tüketimi tabii.
Evet, bravo. Yani mağazaların camına bakarak yürümek değil. Yani belli bir hedef koyarak belli bir miktarda yürümek. Ve bu yürüyebildiğimiz kadar hızlı minimum haftada 3 gün 45 dakika. Her gün de olabilir, bir saatte olabilir. Ama bunu yani şey gibi, yemek içmek gibi düşün. Bunu hiç ihmal etmememiz lazım.
Normalde aslında spor yapmak için özel bir vakit ayırmış olsak ve dışarıda yapsak en güzeli o. Ama evden işe işten eve gitmek de aslında bir nevi spor sayılır hiç vaktimiz yoksa. Ama dışarıda yapabiliyorlarsa en güzeli dışarıda açık havada, özellikle sabah saatlerinde yapılan spor en ideal spor.
Yazın sabah, kışın belki daha sıcak öğlen saatlerinde. Hatta bunu ben şöyle seviyorum. Bazen ben de tembellik yapıyorum. Eve geliyorum böyle dinleneceğim diyorum. Ama bir arkadaş grubumuz varsa bu daha güzel oluyor. Telefon ediyorlar çünkü. Hocam yürüyecektik, bizi yalnız mı bırak? O zaman insan şey yapıyor. Tekrar bir arada onlarla olabilmek için sohbet de ortamı oluyor, sosyalleşme ortamı oluyor.
Evet.
O zaman çok daha zevkli hale geliyor spor yapmak. Mutlaka sporumuzu yapmak.
Ama orada da suistimal oluyor hocam. Grup halinde yapılanlar daha sonrasında özellikle İşte bayanlar hemen orada bir kahvaltıya geçiyorlar. <laughs> Daha çok.
Daha çok kilo al. Ya Metin Bey şöyle söyleyeyim. Sonrasında kilo almadırıcı yiyecekler de yiyecek olsanız, zayıflamasanız da mutlaka spor öneririm. Çünkü spor vücudun bir hareketi, bir aktivasyonu, vücudun ısınması, bir takım şeyleri yakması. Yani siz daha sonra diyetinizi bozacak olsanız bile mutlaka sporunuzu ihmal etmeyin. Yani o başka bir kategori, o başka bir kategori. Tabii ki ben diyete uyun diyorum, bir takım şeylerinizi yapın diyorum, beslenme alışkanlıklarınızı düzeltin diyorum. Ama sporu bu şeyde hiç ihmal etmememiz lazım.
Pandemiyle beraber eve kapandılar. Pandemiyle beraber biraz daha hasta sayılarımız artış oldu mu hocam? Biraz daha spor hareketsizlik arttı, pandemi arttırdı değil mi?
Kesinlikle. Şimdi bir yandan hastalarımız pandemi nedeniyle hastaneye ve doktora gidemez oldular. Ama burada da ben buna bir itiraz ediyorum. Lütfen şikayetiniz varsa kalp ve damar hata affetmez. Lütfen doktorunuza, muayeneye ve hastaneye gidiniz. Bunu ihmal etmeyiniz. Pandemi de olsa. Çünkü pandemiden daha tehlikeli olabiliyor kalple ilgili sıkıntılarımız. Bu sebepten dolayı mutlaka doktora gideceğiz, hastaneye gideceğiz, tetkiklerimizi, tedavilerimizi yaptıracağız. Ama pandemide de maskemizi, mesafemizi, hijyenimizi koruyacağız. Kabaca bu önlemleri alacağız. Yani gene başa dönecek olursak kader midir? Kader olmayabilir. Eğer biz tedavimizi yaptırıyorsak, kontrollerimizi, check-up'ımızı yaptırıyorsak, tütün ürünlerinden kaçıyorsak, obeziteden kaçıyorsak, yağlanmadan kaçıyorsak, şekerimizi kontrol altında tutabiliyorsak, sporumuzu, egzersizimizi yapıyorsak, hele bir de çok zor son söyleyeceğim ama stresten uzak kalabiliyorsak, bu günümüz haberlerini fazla seyretmiyorsak, özellikle savaştı, bizi üzecek şeyleri fazla seyretmiyorsak, o zaman stresten belki uzaklaşabilirsiniz.
Çok zor <laughs> ama aynen öyle. Aynen öyle.
Ve tabii ki bu son olarak da söyleyeceğim.
Peki hocam, kalp krizi yaşayan bir birey, bunu da mutlaka izleyicilerimiz merak ediyorlardır. Ne yapması lazım? O an nasıl bir müdahale edilmesi lazım? Yani evde geçiyor veya yakınları ne yapmaları gerekiyor?
Şimdi tabii bu çok önemli. Bir kere yani kişinin durumunu çok iyi bilmesi lazım.
Evet.
Bu bazen bir anda olabileceği gibi özellikle gençlerde aniden olabiliyor. Ama yaşa bağlı ilerleyen damar darlıkları ya da tıkanmalarında yavaş yavaş da size bunu hissettirebiliyor. İşte ilk önce çok koşarken hissedebiliyorsunuz bir ağrı göğsünüzde. Daha sonra belki yemek yerken hissedebiliyorsunuz. Ama maalesef gençlerdeki damar tıkanmaları aniden ve şiddetli oluyor. Ve daha ölümcül sebep oluyor. Yani 30'lu 40'lı yaşlardaki kalp krizleri daha sıkıntılı oluyor. Biz böyle bir ağrıyı hissedersek öncesinden mutlaka doktorumuza ve sağlık merkezine ulaşmamız lazım. Ve aniden sıkıntılı bir yerde, yani bunlara uzak bir yerde yakalanırsak Eğer efor yapıyorsak durmamız lazım. Oturabiliyorsak oturmamız lazım. Kravatımızı, gömleğimizi açıp, rahat nefes alıp, oksijenlenmemizi arttırıp, arayabilecek durumdaysak telefonla acil ambulans ve hastaneyi aramamız lazım.
Nefes alabilmemiz.
İlk yapmamız gereken şeyler bunlar. Eğer kan sulandırıcı ilacımız varsa içebilecek durumdaysak aspirin gibi içebiliriz. Ondan sonra bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ama tabii ki hayat kurtaracak kısmı ilk yardım ve hastane.
İlk yardım. İlk yardım yapsa. Hocam çok güzel oldu. Son olarak neler söylemek istersiniz? Koroner arter hastalığı ile ilgili, kalp krizi ile ilgili söylemek istedikleriniz nelerdir?
Çok teşekkür ederim. Bence çok keyifli bir sohbet oldu. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın iki şey çok kıymetli ve geri dönüşü yok. Birçok medyadan da duyuyorsunuz. İnsanlar şöyle diyorlar. Biz eğer zenginsek ya da bir takım güçlerimiz varsa bazı sıkıntılarımızı birilerinin sırtına yükleyebiliyoruz.
Evet.
Ama sağlık sorunlarımızı kimseye yükleyemiyoruz. Onları biz kendimiz çekmek zorundayız.
Aynen öyle.
Sağlık çok kıymetli ve bazen geri dönüşü olmuyor. İkincisi ise zaman.
Evet.
Zamanın da geri dönüşü olmuyor. Kıymetli zamanımızı ve kıymetli sağlığımızı çok iyi hazine gibi korumamız lazım. Bunun için de bu bedene, bu çalışan bedene, makineye iyi bakmamız lazım. Yani biz arabamıza bakıyoruz, bisikletimize bakıyoruz, televizyonumuza bakıyoruz ama kendi vücudumuzu ihmal ediyoruz.
Ama vücuda, bedenimize.
Yani her şeye para harcıyoruz. Efendime torunuma çok pahalı bir şey alabiliyorum ama kendi sağlığıma gelince ya boş ver onu da gelecek sene yaparım diyorum.
Evet, ne yazık ki.
Bunlardan mutlaka kaçınmamız. Yani şöyle diyorum ben hastalarıma. Bu bankaya para yatırmak gibi bir şey, sağlığa yatırım.
Aynen öyle.
İleride bunun faizini yiyorsun. Eğer iyi bakarsan bedenine ileride de daha hem uzun hem de kaliteli bir ömür yaşıyorsun.
Sağlıklı, daha kaliteli. Evet.
Ben diyorum ki bütün seyircilerime uzun ve kaliteli ömürler diliyorum.
Ağzınıza sağlık hocam. Gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz. Evet değerli izleyenler, hocamıza tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler aldık. Sağlıcakla kalın efendim.